Merhaba Nebula Game takipçileri, bu videoda Euro Truck Simulator ikinin Winterland etkinliğinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki geçen yıl Winterland etkinliği olarak çıkmıştı. Bu yılda Winterland'e dönüş etkinliği olarak yayınladılar. Etkinlikte bizi bekleyen görevleri ve bu görevleri nasıl tamamlayabileceğinizi adım adım anlatacağım. Kış temalı bu etkinlik hem oyuna güzel bir atmosfer katıyor hem de eğlenceli bir mücadele sunuyor arkadaşlar. Bu görevlerde neler yapmanız gerektiğinden, hangi rotaların en uygun olduğundan ve etkinliği tamamlarken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Ayrıca etkinlik sonunda kazanabileceğiniz ödülleri ve bu ödüllerin oyun deneyiminize nasıl katkı sağlayacağını da detaylı bir şekilde anlatmış olacağım. Etkinlik on iki Ocak Pazar günü saat yirmi üç elli dokuzda sona eriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi dilerseniz World of Trucks'ın sayfasından etkinliğin detaylarına bir göz atalım. Sonrasında oyun içerisinde etkinlik nasıl yapılıyormuş birlikte görelim arkadaşlar. Evet, şimdi etkinlik kurallarımız şu şekilde olacakmış. Euro Truck Simulator iki, American Truck Simulator veya her ikisinde de World of Trucks bağlantılı bir profil ile harici sözleşmeler kullanarak Noel Kış Diyarı'na malzeme ve hediye paketleri teslim edecektir demiş. Winterland'de tüm teslimatlar için beş farklı depo bulunmaktadır. Bunlar Noel Pazarı, bir çikolata fabrikası, North Star adında bir postane, bir sanat atölyesi, bir dağ tatil beldesi pazarı demiş. Yani Karlı Tepeler dediği orası. Kişisel hedefiniz Euro Truck Simulator iki, American Truck Simulator veya her iki oyunu bir arada kullanarak her depoya en az bir teslimat olmak üzere on beş teslimatı tamamlamaktır demiş. Ee, kar taneleri Winterland'e teslimat yapan ve Winterland'den teslimat alan şehirler için kazanılırmış. Bir şehrin bir kar tanesi alabilmesi için topluluğun kendisiyle Winterland arasında bin teslimat tamamlaması gerekiyormuş. Her şehir en fazla beş kar tanesi alabilirmiş arkadaşlar. Evet, kişisel hedefimiz buymuş. Topluluk hedefi de tüm nakliye bölgelerindeki şehirler için en az bin kar tanesine ulaşmaktır. Her iki yüz kar tanesi kademesi için benzersiz bir topluluk ödülü açılacak ve toplamda beş kademe olacakmış. Etkinlik sonundaki ödüller de kişisel ve topluluk ödülleri şeklinde veriliyormuş arkadaşlar. Kişisel ödüller beş Christmas Winterland deposuna yapacağınız on beş veya daha fazla teslimatla size şunları kazandıracak. Özel bir World of Trucks başarısı, her oyun için kamyon aksesuar ögeleri olarak tasarlanmış altı şenlikli dekoratif dış kabin aydınlatması koleksiyonu demiş. Bu koleksiyon tüm kamyon markalarının en üst düzey kamyonlarıyla uyumlu olacakmış. Henüz sahip olmayanlar için geçen yılki muhteşem Winterland kamyon boyası bonus ödülü demiş. Evet, geçen yılki etkinliğe katılamayan birçok oyuncu olmuştu zaten. Bunu da düşünerek böyle bir jest yapmışlar. Geçen sene bu boya paketini alamayanlar bu etkinlikte alabilecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Topluluk ödülü kilidi açılacak, beş kademe olacak demiş. Her kademe Noel Kış Diyarı'ndaki beş benzersiz depoya dayalı olarak her iki oyun içinde özel bir kabin eşyası ödülü getirecek. O yüzden hadi başlayalım diyerek bitirmiş burayı arkadaşlar. Etkinlik dediğim gibi on iki Ocak Pazar günü yirmi üç elli dokuzda sona erecekmiş arkadaşlar. Yapmadıysanız, başlamadıysanız bir an önce başlamanızı tavsiye ederim. Ödülleri kaçırmayın. Şimdi daha fazla uzatmak istemiyorum. Genel olarak etkinlikte yapmanız gerekenlere göz atalım istedim birlikte. Dilerseniz oyuna geçip etkinlik görevlerini nasıl yapacağımıza bakalım. Evet, önce ana menüye dönelim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi sağ tarafta canlı etkinlik kısmında görevlerimiz görünüyor. Burada e, benzersiz depo sayısı dediği kısmı beşte beş yapmak gerekiyor. Başta bahsettiğim bu beş depoya taşıma yapmamız gerekecek. beş taneyi tamamladıktan sonra toplam teslimat sayısı dediği kısmı da on beşe tamamlamamız gerekecek. Bu en alttaki Yunanistan D L C'siyle gelen bir etkinlik arkadaşlar. on beş tane şehre taşıma yapmamız gerektiğini söylüyor. Sonunda ödül veriyor arkadaşlar. Bu etkinliğin videosunu da yayınlayacağız. Biz uzatmadan kış etkinliğine bakalım arkadaşlar. Görevlerin hepsini harici sözleşmelerden alıyoruz bu arada. Serbest çalıştan hiçbirini göremezsiniz. Harici sözleşmelere tıkladıktan sonra eğer bulunduğunuz bölgeden bir yük almak istiyorsanız sol taraftan bulunduğunuz şehre tıklarsınız. Sağ tarafı o bölgedeki yükleri getirir. Bazen bulunduğunuz bölgede göstermediği de olabiliyor arkadaşlar. Şöyle biz de bir göz gezdirelim. Tekrar tıkladığımızdan emin olalım. Bakıyoruz. Christmas'la ilgili bir şey görebilecek miyiz? Şu an görünmüyor. Son sayfada karşımıza çıktı bir tane. Gözle tek tek aramak yerine yukarıdaki arama kısmına Christmas yazarak da bulabilirsiniz arkadaşlar. Buraya C H yazmanız bile yeterli oluyor. Direkt getiriyor zaten. Evet, Arts Workshop yani sanat atölyesinde bir yük var. Teslimata başla deyip yükü çekiciye taktığınız zaman buradaki portallar çıkacak haritada. Teslimata başla deyip yükümüzü bir alalım bakalım. Ben de daha ilk yükümü alıyorum arkadaşlar. Bu arada ilk defa bu videoda başlamış olacağım etkinliğe. Harita yine muhtemelen aynıdır diye düşünüyorum. Belki çevrede ufak tefek değişiklikler yapmış olabilirler. Dorseyi bile aynı yapmışlar gibi geldi bana. Yanaşıp yükü bir alalım. Yükü taktıktan sonra haritayı açıp en yakındaki portalı işaretlememiz gerekecek bu arada. Ben ana yola kadar sürüp yola bağlanmadan işaretleme yapacağım. Bu aşamaları atlamadan izlersiniz. Bu arada detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Birçok E T S oyuncusu zaten biliyordur ama yeni başlayanlara yardımcı olmak adına bu kadar detaya giriyoruz arkadaşlar. Biz de bu etkinliklere ilk gelmeye başladığında nasıl yapacağımızı çözemeyip videolardan yardım alıyorduk. Bizim gibi detaylı anlatanlara çok denk gelmediğimiz için yine kendimiz çözüp etkinliği tamamlayabiliyorduk bir şekilde. Bu yüzden yeni başlayan oyuncular için elimizden geldiğince detaylı anlatımlar gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu kış etkinliğini biz Nebula Game ekibi olarak seviyoruz. Yani normalde bu kadar karlı yol ve bölge olmadığı için her sene ekip arkadaşlarımızla bu kış etkinliğini bekliyoruz. İki senedir de sizler için bu konuda video üretiyoruz. Bu arada yukarıdaki karta geçen seneki Winterland etkinliğini de bırakıyorum. Bu videodan sonra ona da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Artık her sene kış etkinlikleri kanalımızda yer alacak. Hem etkinlikten haberdar olmak hem de kanalımızda yeni neler var bunları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi şirketten hızlıca bir çıkalım. Biraz ileride haritayı açacağım. En yakınımda hangi portal varsa işaret koyup o portala gideceğim. Genelde portalları dinlenme tesislerine atar. Önceki videomuzdan da hatırlarsınız belki.
Evet, şurada bir duralım. Haritamızı açalım hemen. Haritayı açıp yakınlaştırdığınızda portalları daha net bir şekilde görebilirsiniz. Bize en yakın portal burası görünüyor. Diğerleri biraz daha ilerideymiş zaten. Kapatalım haritayı. Şimdi bir gidelim bakalım. Genelde portalları dinlenme tesislerine veriyor arkadaşlar bu arada. Portala giderken önemli bir konudan da bahsetmiş olayım. E T S iki oynayanların yaşadığı en büyük sorunlardan biri para olayı arkadaşlar. Sizi ekonomik olarak darboğazdan kurtarıp kırk elli tır çalıştırıp on tane yirmi tane garaj sahibi olmanızı sağlayacak devasa paralar kazanmak istiyorsanız yukarıdaki karta bir video bırakıyorum. Bu videoya mutlaka göz atın arkadaşlar. Bakın bu gerçekten çok önemli. Birçok oyuncu kısa yoldan para kasmak için hile programları kullanıp para arttırıyor. Çevremizde bu programlardan dolayı hesabı patlayan çok arkadaşımız oldu. Bulduğumuz yöntem programsız legal bir şekilde para kazanacağınız bir yöntem. Hem Türkiye'de hem yurt dışı YouTube videolarında bu yöntemi gösteren kimseye rastlamadık. İlk kez bizim kanalda yayınlandığının da altını çiziyorum arkadaşlar. Bu da Nebula Game'den siz değerli takipçilerimize hediyemiz olsun. Evet arkadaşlar, portala yaklaştık. Navigasyonda da gördüğünüz gibi burası bir dinlenme tesisi. Genelde dinlenme tesislerine atıyor o lokasyonları. Geçen yılki etkinlik videomuzdan da hatırlarsınız, ışınlandığımız portala bu şekilde kar taneleri görüntüsü eklemişler. Şimdi göreceksiniz. Yanına yaklaştığınızda görebiliyorsunuz anca. Uzaktan fark edilmiyor. Burada durup motoru kapatıyorsunuz. Kontağı kapattıktan sonra Enter tuşuyla ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakalım haritada nasıl bir değişiklik yapılmış. Etkinlik kurallarını okuduğum sayfada hava koşullarıyla alakalı biraz değişiklik yapıldığından bahsediyordu. Güneşin etkisini biraz daha fazla hissettireceğini söylüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Daha parlak ve canlı bir manzara sunacağını söylüyordu ki nitekim öyle olmuş. Geçen yılki etkinlikte bu kadar iyi değildi grafik anlamında, daha gerçekçi geldi şu an bana. Bir de hiç ummadığınız anda kar yağışına denk gelebileceğimizden bahsediyordu etkinlik sayfasında. Benim ayarlarımda yağış olasılığı kapalı olduğu için muhtemelen denk gelemeyiz şu an. Yalnız her seferinde bunu söylüyorum ama keşke oyundaki hava koşullarına şu kar olayını ekleseler ya. Sadece kış etkinliğinde verilmese ya da ne bileyim ekstradan kar modu vesaire yükleyip uğraşmasak keşke. Mod kuruyoruz, hem bilgisayarda yer kaplıyor hem bozuk modlara denk geliyoruz. Bir dünya hataya denk geliyoruz. Hiç güzel olmuyor. Oyuna her güncelleme geldiğinde bu sefer uyumluluk sorunu oluyor. Modu güncellesinler diye bekliyorsunuz. Her biri ayrı ayrı uğraştırıyor yani arkadaşlar. Halbuki oyunun kendisine eklense rahat rahat oyunumuzu oynayacağız. Birçok oyuncu da bu sebepten sıkılıp oyunu bırakıyordur diye düşünüyorum bence. S C S'nin bu konuya gerçekten el atması lazım artık. Neyse, taşımaya devam ederken arkadaşlar gördüğünüz gibi direksiyonu değiştirdim. Önceki videolardan hatırlarsanız yüz seksen derecelik bir direksiyon kullanıyordum. Yaklaşık iki yıl önce Logitech G yirmi dokuz aldım. Direksiyondan gayet memnunum. İstediğim ayarları tutturmam biraz zaman aldı tabi. Uzun süre istediğim sonucu alamamıştım direksiyondan. Araştıra araştıra en gerçekçi muazzam ayarları tutturdum. Şu an direksiyon sertliği olsun, toplama şiddeti olsun, gerçeğe en yakın şekilde kullanıyorum. E T S iki G yirmi dokuz ayarlarını detaylı bir şekilde anlattığım videoyu da karta bırakıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmına da ekleyeceğim. Logitech direksiyonların neredeyse tüm modellerinde ayarlar aynı şekilde kullanılıyor. Elinizde G yirmi dokuz dışında başka model varsa da videoyu izleyip ayarlarınızı en iyi hale getirebilirsiniz.
Evet, teslimat noktasına geldik arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Teslimatı yaptıktan sonra benzersiz depo sayısı kısmı bir olacak. Buradan tekrar Christmas yükü alıp yine yakındaki herhangi bir portaldan ana haritaya geri dönüp teslim ediyorsunuz. iki, üç, dört, beş diye devam edecek tamamlanan görevler. Bu şekilde haritalar arasında git gel yaparak görevleri tamamlayabilirsiniz. Zaten geçen yılki etkinlik videomuzu izlediyseniz birebir aynısını yapmışlar neredeyse. Sadece hava koşullarıyla şirket tabelalarının renkleri değişmiş gibi geldi bana. Harita birebir aynı harita yani. Çok bir fark göremedim. Etkinliğimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Eğer takıldığınız bir konu olursa yorum kısmından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi yükü teslim edip etkinlik ekranımıza tekrar bir bakalım. Devam et diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi benzersiz depo sayısı kısmı bir oldu. Altındaki de bir oldu arkadaşlar. Toplam teslimat sayısı on beş olana kadar bu şekilde harici sözleşmelerden Christmas yükü taşıyabilirsiniz. Bu haritadaki beş şirkete taşıma yaptıktan sonra tekrar bu haritaya gelmenize gerek kalmıyor arkadaşlar. Ana haritada bu görevi yapmaya devam edebiliyorsunuz on beş olana kadar. Bilginiz olsun. Tekrar bu bölgeden ana haritaya yeni bir yük seçip boş gitmemiş olursunuz bu arada. Görevi daha hızlı bitirme imkanınız olur. Bu videoda göstereceklerim bu kadardı arkadaşlar. Return to Winterland etkinliği nasıl yapılır? Yani Winterland'e dönüş etkinliği nasıl yapılır? Bunu detaylı bir şekilde anlatmış olduk. Umarım video faydalı olmuştur. Bu tarz etkinlik videolarını izlemeyi seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek hafta yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.